Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu profili nasıl alırsınız onu göstereceğim videoya. Geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tür videolar için bu videoya otuz beş beğeni gelirse böyle videolar atmaya devam edeceğim. Çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar size yorumlarda bir link vereceğim, ona tıklayın. O sizi buraya atacak. Burada ödülü ala tıklayın. Ödülü ala tıkladıktan sonra sizi oyuna atacak. Biraz bekleyin. Oyuna giriş yapıyor şu anda.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling
Evet, gördüğünüz gibi ödülü ala tıklayın burada.
royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see.
Mesajlar kısmına hediye çeki başarılı diyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi profile bakalım. Bence bayağı güzel bir profil. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kralsınız videomuz. Buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.